Teyze, bak tamam teyze, iyi iyi. Çocuklarınız iyi ya. Tamam, geliyorlar. Gel, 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 gel. Gel böyle, gel.
Çıksana öne.
Evet arkadaşlar.
Ana kurban olsun.
Gel böyle buraya gel.
Oğlum tamam. Az göreceksin. Ben konuşalım.
Abi bir sıkıntı yok.
Tamam, bak, sağ salim gel.
Hiçbir şey yok.
Kurban olsun ana. Anam, anam.
Teyze. Teyze, teyze. Sakin ol. Gel senin de tansiyonuna falan bakalım. Gel.
Yok, yok, yok. Ben iyiyim. Ben olsam ne olur?
Sen arabada otur.
Ben olsam ne olur?
Çocuğun gayet iyi. Sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Korkma. Sakin ol.
Tamam uşağım.
Muayenesini de yapıyoruz. Sen korkma. Tamam mı? Bak sapasağlam gel. Korkma. Tamam mı?
Haberi nasıl aldınız siz?
Televizyondan.
Televizyondan.
Bu sabah televizyondan aldım.
Nereden anladınız bu gemide olduğunu?
Ben biliyorum da gemisinin ismini biliyorum ben.
Biliyorsun. İyi.
Geminin ismini biliyorum.
Ama sağ salim, güzel şekilde kavuştunuz.
Sağ ol, Geminin ismini biliyorum ben.
Evet. Siz neler söylersiniz? Korktunuz tabii, değil mi?
Korkularımız büyük, yüreklerimiz derin.
Evet. Nereden geldiniz?
Allah'ım herkesin yar ve yardımcısı.
Rize'nin neresinden geldiniz?
Çorapçılar Mahallesi'nde.
Çorapçılar Mahallesi'nde. Bu neyiniz sizin?
Ha.
Neyiniz?
Oğlum, oğlum, canım, canım.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.